Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz yapımı kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bu modelden dilerseniz hırka, yelek, battaniye yapımında da kullanabilirsiniz. Bunun için model anlatımı yapabilmem için bu şekilde elimde kartopunun serisinden şöyle orta kalınlıkta diyebileceğim biraz da kalınca bir ipim var. Şöyle ipime de uygun şöyle 3,5 milimlik tığ kullanacağım. Siz ipinize ve elinize uygun tığ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ipimi bırakayım. Evet. Şimdi hemen modelin yapımına başlayalım. Şöyle zincirler çekerek başlıyoruz alt kısmımıza. Zemin olarak alt kısmına zincirler çekerek modelimizi oluşturacağız. Evet, şöyle zincirlerimizi çekiyoruz. Evet, küçük bir model üzerinden anlatımı yapacağım arkadaşlar. Şu kadar yeterli gelir. Evet, hemen şöyle bir ikinci zincirimizin içine girip şöyle sık iğne yapıyoruz. Daha sonra sırada gelen zincirlerimizin içine girip şu şekilde sık iğne yapıyoruz. Her bir zincirimizin içine girerek sık iğneler yapıyoruz. Yapacağınız boyut kadar zincir çekip üzerlerine bu şekilde sık iğneler yapacağız. Siz hangi şekilde kullanacaksanız arkadaşlar, hırka, yelek, battaniye yapımında nerelerde kullanacaksanız o kadar yani ölçerek yaparsanız daha iyi olacaktır. Burada herhangi bir zincir ya da herhangi bir sayı veremiyorum. Çünkü ben model anlatımı yapıyorum arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmadığım için. Sizler bu şekilde küçük bir model olarak çıkartıp yapacağınız işte hırka, yelek, battaniye ne yapacaksanız onu o şekilde ölçerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlamadığınız yerlerde tabii ki yorumlar kısmından da belirtirseniz o şekilde de yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bu şekilde zincir çekip üzerlerine sık iğne yaparak böyle sıramın sonuna kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. Bir zincir çekip modelimi çeviriyorum. İlk boşluğumuza, sık iğne boşluğumuza bu şekilde bir yarım trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum.
Bir zincir çekiyorum. Hemen şöyle yanındakine batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Yanındakinden de aynı şekilde bir ilmek alıp hepsini birlikte topladım. 1 2 zincir çekiyorum. Hemen bir yanındakine battım. Diğer yanındakine battım ve hepsini birlikte topladım. 1 2 zincir. İlk sık iğneme battım, ilmek aldım. Diğer sık iğneme battım, ilmek aldım. Hepsini birlikte topladım. 1 2. Tığım üzerine ipimi alıyorum ilk başta. Birinciye batıyorum. İkinciye batarken ilmek almıyorum. İkinciye battım. Bu şekilde hepsini birlikte topladım. 1 2 zincir çektim. İlk batarken tığımızın üzerine ip alıyoruz arkadaşlar. Bakın ilkine battım. İkinciye batarken ip almadan batıyoruz. Ve hepsini birlikte bu şekilde topluyoruz. 1 2 zincir çekiyoruz. Bu sıramızı bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle 1 2 ve hepsini birlikte topladım. 1 2. Şöyle bir ilmek battım. İkinciyi aldım. Hepsini bir topladım. Şu toplamayı kapatırken zaten bir oluyor arkadaşlar. Bir zincir daha çekiyoruz. 2 zincir oluyor. Evet, bu sıramızda bu şekilde sıramızın sonuna kadar böyle devam ediyoruz. 1 2 zincir, 1 2 battım. Şöyle burayı tekrar yapayım. Şöyle 1 2 battım. Şöyle kenar kısmına bir zincir çekiyoruz. Başta ve sonda. Daha sonra buraya bir tane yarım trabzan yapıp kenar kısmını yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde oldu. Şimdi ikinci sıramıza geldik. İkinci sıramızda şöyle toplamış olduğumuz tepe noktalar var.
Şöyle ilk önce şu kenar kısımdaki şöyle boşluğa batalım. Bir boşluğa battım. Bir toplamış olduğum trabzanların tepe kısmına battım. Sık iğne yaptım. Bir boşluğa battım, sık iğne yaptım. Toplamış olduğum trabzanların tepe kısmına battım. Bir sık iğne yaptım. Araya battım. Bir sık iğne yaptım. Bir tepe kısmına bir sık iğne ve şurada zincir çekmiştik. Ara kısmına batıyorum. Bir sık iğne. Bu şekilde bir boşluğa, bir tepe noktasına olacak şekilde ilerleyeceğiz. Bir boşluğa, bir toplamış olduğumuz tepe noktasına. Bir boşluğa, bir toplamış olduğumuz tepe noktasına. Evet, bu sıramızda bu şekilde ilerledik. Şöyle son yarım trabzanımıza battık. Bu şekilde sıramızı tamamladık arkadaşlar. Bakın önü ve arkası bir olan bir model arkadaşlar bu da. Aynı şekilde dilerseniz ön tarafını, dilerseniz arka tarafını bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir zincir çekiyorum ve bir üst sıraya geldim. Hemen şurada kenar kısmına bir yarım trabzan yapıp kenar kısmını yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Burada bakın gözeneklerimiz var. Aynı şekilde yapmış olduğumuz sık iğnelerden. İlkine battım, ilmek aldım. İkinciyi tığımın üstüne almadan bu şekilde batıyorum. Ve hepsini birlikte toplayıp 1 2 zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde tam üst tepe noktasında kalıyor şu şekilde. Hemen ilkine battım. İkinciye battım. Hepsini birlikte topladım. 1 2 zincir çektim. İlkine battım, ikinciye battım. Hepsini birlikte topladım. 1 2 zincir çektim.
İkinci sıramızda yaptığımız işlemin aynısını da bu sırada devam ediyoruz arkadaşlar. 1 2 ilmek alıp hepsini birlikte toplayıp 1 2 zincir çekiyoruz. 1 2 ilmek toplayıp hepsini birlikte alıp 1 2 zincir çekiyoruz. Evet, bu sıramızda bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. Bir zincirimi çektim ve kenar kısımdaki şöyle kenar trabzan sık iğneye battım ve şöyle kenar trabzanına batıyorum. Pardon, kenar sık iğneye battım. Kenardaki sık iğneye şu şekilde kenar trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve modelimi çevirdim. Kenar kısmında yapmış olduğumuz şuradaki boşluğa batıyorum ilk başta. Trabzan tepesine değil. İlk boşluğa batıyoruz. Bir zincir çektikten sonra yapmış olduğumuz şu toplamış olduğumuz yerin tepe kısmına batıyoruz. Aradaki zincir çekmiş olduğumuz boşluğa battık. Yine aynı şekilde tepe noktalarına battık. Bir boşluğa batıyoruz. Şöyle dışarı açayım biraz. Bir boşluğa batıyoruz. Bir toplamış olduğumuz yarım trabzanların tepe kısmına batıyoruz. Bir boşluğa batıyoruz. Kameramın ışığı bugün biraz dengesiz gibi. Şöyle bir boşluğa battım. Bir toplamış olduğum trabzanların tepe kısmına battım. Sık iğne yaptım. Bir boşluğa batıyorum. Bir toplamış olduğum trabzanların tepe kısmına batıyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Aynı şekilde ikinci sıramda yapmış olduğum işlemin aynısını. Burada aynı şekilde yine sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şöyle sıramın sonuna kadar geleyim. Bir boşluğa, bir toplamış olduğum trabzanın tepesine bir boşluğa, bir de kenar kısımdaki trabzanıma battım ve sık iğnelerimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bakın modeli bu şekilde de görelim. Şöyle gerçekten başlı başına çok güzel bir model. Çift taraflı kullanılabilen bir model. Hem kolay hem basit hem de çok güzel duran bir model. Bakın bu şekilde her iki tarafını da kullanabilirsiniz ve her türlü örgülerinizde de ve her türlü iplerinizde de çok güzel duran bir model arkadaşlar. Şöyle Bir zincir çektim ve bir üst sıraya geldim. Kenar kısımdaki kenar trabzanımı yapıyorum. Yarım trabzanımı bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki sık iğneye battım, ilmek aldım. Yanındaki sık iğneye battım ve ilmek aldım. İkinci batmış olduğum sık iğnemiz alttaki bakın şu toplamış olduğumuz trabzanların tam şu tepe noktalarına denk gelmesi gerekiyor. O zaman modeliniz düzgün durur arkadaşlar. Bu şekilde dikkat edebilirsiniz. Şöyle hepsini birlikte toplayıp 1 2 zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Birinciye battım. İkinciyi tığın üstüne ip almadan yanındakine batıyorum ve hepsini birlikte toplayıp 1 2 zincir çekiyorum. Bu kadar kolay, basit, çok da güzel duran bir model arkadaşlar. Böyle kalın iplerle daha düzgün, daha tok duran bir model arkadaşlar. Şöyle topladığımda bakın topluyoruz. 1, bir zincir daha çekiyoruz. 2. Elinizi çok böyle sıkmadan hafif bol bırakarak yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. Şöyle bu sıramı da tamamlayayım. Zaten model iyice anlaşılmıştır. Anlaşılmayacak bir model de değil aslında. Ama yeni başlayan, tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımızın zorlanmayacağı bir model. Yani eline daha rahat alışabileceği bir model. Aramızda çünkü tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımız da oluyor arkadaşlar. O yüzden onlara da yardımcı olmak adına bu şekilde videolar çekiyoruz. Bakın modelimiz ilerlediği zaman daha güzel duruyor. Umarım sizler de bu şekilde çok güzel modeller yapacaksınızdır. Bir zincirimi çekiyorum ve kenar kısımdaki yarım trabzanı da yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Ben şimdi bunu böyle kalın iple yaptım. Bakın ince iple de göstereyim. Bakın şu şekilde duruyor ince iple yaptığımız zaman. Şöyle hani belli belirsiz gibi duruyor. Zincir araları olsun. Burada da güzel duruyor ama biraz daha sıkı duruyor. Hani ipiniz ince ise tığınızı bir tık daha kalın tutarsanız daha düzgün duracaktır. Şöyle bakın. Bunda da daha farklı. Bakın kalın ipte başlı başına sanki daha model daha farklılaşmış gibi. Yani sanki onunla hiç alakası yokmuş gibi duruyor. Her iki şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde kalın iple, dilerseniz şöyle orta kalınlıkta bir iple de yapabilirsiniz. Bakın bir araya getirdiğim zaman sanki birbirinden bağımsız gibi duruyor ama modelimiz aynı.
Evet, bugünlük video anlatımı bu kadardı arkadaşlar. Umarım modelimi de anlatımımı da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapıyoruz? Beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. Bir dahaki videolarında buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.